İngiltere'de çalışanlar aylık payslip'inizi aldığınızda, yani aylık bordronuzu aldığınızda neleri kontrol etmeniz gerektiğini biliyor musunuz? Yapman gereken ilk şey vergi koduna bakmak. Vergi kodunun 1257L olması lazım. Bazen bu kodu göremezsin. T0 gibi falan başka kodlar vardır. Bu yanlış vergi dilimindesin demektir. Fazla fazla vergi vermişsin demektir. Bunu mutlaka kontrol edin. 1257L olması lazım. Eğer ki farklı bir koddaysa HMRC'yi hemen arıyorsun. Vergi kodunu değiştiriyorsun. Fazla verdiğin vergileri de HMRC sana hemen iade ediyor. Özellikle yeni bir işe başladıysanız vergi kodunun yanlış olması büyük olasılıklardan bir tanesi. Başıma geldiği için sizlere söylüyorum arkadaşlar. Benden fazla vergi kesilmişti. Çünkü vergi kodu yanlıştı. T0 gibi bir şey vardı. Hemen ikinci ay HMRC'yi aradım. Vergi kodumu değiştirdim ve fazladan kesilen 300 pound ertesi ay iade edildi.